Çok değerli yönetim kurulu üyem Akif Bey kardeşim, değerli yönetici arkadaşlarım, öğretmen arkadaşlarım, çok değerli velilerimiz, öğrencilerimiz, hepiniz bu etkinliğimize hoş geldiniz diyorum. Sözüme bir atasözüyle başlamak istiyorum. Eğer diyor gelecek yılı düşünüyorsanız buğday yetiştirin. Eğer gelecek yirmi yılı düşünüyorsanız ağaç yetiştirin. Eğer gelecek yıl olarak insan yetiştirmeyi düşünüyorsanız yüz yılı göze alın. Demek ki insan yetiştirmenin bedeli yüz yıllık bir mesafeye eşit duruyor. Değerli katılımcılar, eğitimin hem hayatımızdaki standartlar yükseltmek hem ülke kalkınmasında büyük hedefler olan büyük bir uğraştır. Tarihte iki tane örnek vereyim. Birincisi İstanbul'un fethinde Şahin topunu dökerek Bizans İmparatorluğu'nu yıkan bir düşünce. Daha sonra on beş on altıncı yüzyıllarda matbaanın gelmesini yüz yıl ıskalayarak eğitimde ve gelişmede geri kalan bir Türkiye. Bütün bunların ötesinde bir İngiliz devleti üç dört fırkateynle nüfusu iki milyon olan Çin'i, bir milyon olan Hindistan'ı, beş yüz milyon olan Pakistan'ı yaklaşık yarım yüzyıl esir etmiştir. Ne sayesinde? Eğitimin teknolojine ve savaş sanayine yansımasından kaynaklanmıştır. Bugünlerde Endüstri dört sıfır dediğimiz bir uğraşı var. Ama bu da geride kaldı. Şu anda yapay zekayı konuşuyoruz. Endüstri dört sıfırda ne var? Buharın icadı var. Arkasından mazotun, petrolün takibi var. Arkasında elektriğin icadıyla gelişen teknoloji ve en sonunda da robot teknolojisi ve bilgisayarın devreye girmesi. Şimdi bir anımı anlatayım size bu robotla ilgili. Fransa dönüşü bir Samsunlu işçi kardeşimle dönüş yapıyoruz. Dönüş yolundayız. Bana küçük bir hayat hikayesini anlattı. Dedi ki yetmişli yıllarda Citroen fabrikasında çalışmaya girdim dedi. Bana verilen bir görev vardı. Karşımda da üç tane Fransız hanımefendi duruyordu.
Mason dediğimiz, masona ustabaşı diyorlar onlar. Mason geldi, teftiş etti. Takım notlar aldı. İki gün sonra tekrar geldi, tekrar not aldı. Dedi bunların hepsini sen mi yaptın? Evet ben yaptım dedi. Bir hafta sonra üç tane Fransız bayanı karşımdakini kaldırdı. Oraya bir Türk daha koydu. Ne oldu sonra dedim. yirmi beş yıl sonra bizi iki tane Türk'ü kaldırdı. Oraya yirmi tane Türk'ü kaldırdı. Bir tane robot koydular. Yani teknolojinin bugün sanayimizdeki etkinliğini anlatmak bu kadar önemli. Yapay zekayı biz de eğitim olarak takip, takip ediyoruz. Özellikle isimleri biraz farklı, onun için notumdan okuyacağım size. Sınav Eğitim Kurumu, değerli arkadaşlar, değerli katılımcılar, Ankara'da bilimsel bir heyetin başkanlığında her gün yenilikleri takip ederek bize sunmaya çalışıyor. Örneğin, öğrencileri yönlendirmede ve takip sisteminde Big Five kişilik envanteri sistemini kullanıyoruz. Onun dışında yapay zeka destekli T Self-Aid koçluk modelini devreye soktuk. Bildiğiniz gibi biz ana sınıfından itibaren hem İngilizceyi hem de okuma yazmayı öğrencilerimize okuyarak, okutarak hayata bir sıfır önde başlamaya çalışıyoruz. Bu seneki birinci sınıf öğrencilerimize dikkat ederseniz bir kısmı bizim altyapıdan gelen ana sınıf öğrencilerimizin kısmen okuma yazması olduğu gibi bize sonradan katılan ve bize güvenip gönderdiğiniz öğrencilerimizle en kısa zamanda bunları okuma yazmaya geçirdik. Esasen bugün bu etkinliği bunun için hazırlamış olduk. Özellikle bu konuda emeği geçen Mert hocamı alkışlamanızı istiyorum hakikaten takdirle. Bir alkış da o sınıfta derse giren öğretmenlerimize rica edeyim. Ve en büyük alkışı da size istiyorum. Çünkü gece on ikiye kadar sizi çalıştırdı Mert Hoca. Bunun için hakkınızı helal edin. Ama ortaya böyle bir çaba çıktı. Biz hayata bir sıfır önde başlamak istiyoruz. Sınavın programı bu. Ha, bizimle beraber Bayburt'ta sınavın yaptığı bir şey daha var. Onu da söylemeden geçmek istemiyorum. Bizim bu sistemi, ana sınıfında uygulandığımız sistemi Bayburt'ta da bir model olarak ana sınıfında takdim etmeye çalışan arkadaşlarımız var. İngilizceyi ve okuma yazmayı ana sınıfında başlatma programının asıl mucidi sınavdır ve bizim okuldur. Ben bu konuda emeği geçen tüm arkadaşlara teşekkür ediyorum. Sizlere de tekrar hoş geldiniz diyorum. Etkinlikle sizi baş başa bırakmak istiyorum. Teşekkür ederim, sağ olun.